Geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye, suçlunun savunması. H Z Ömer, R. A. Tayin ettiği valilerden biri, Cuma hutbesi esnasında H Z Ömer'i öyle över ki, bir sahabi dayanamaz, kalkar, valiye müdahale edip, onu susturmaya çalışır. Namazdan sonra durum H Z Ömer'e iletilir. Halifenin emriyle valiye karşı gelen adam yakalanıp bir suçlu gibi götürülür. Suçlu kabul edilen sahabi, H Z Ömer'in huzuruna girince selam verir. H Z Ömer, R. A. Hiddetinden selama mukabelede bulunmaz. Onu azarlar. Bunun üzerine sahabi, ya Ömer, ben bir suç işlediysem, sen iki suç işledin, deyince, hiddeti birden kaybolan H Z Ömer, R. A. Sağ parantez iki nokta, nedir benim o iki suçum? Allah'ın selamını verdim de çok hiddetlendiğin için mukabelede bulunmadın. Vacibi terk ettin. Bu bir. Suçluyu dinlemeden tek taraflı hüküm verdin. Bu da iki. Hatasını anlayan H Z Ömer, R. A. Olayı anlatmasını isteyince, sahabi, tayin ettiğin vali, hutbede seni öyle övdü, öyle övdü ki bu söz, cemaatin üzerinde sanki fazilet yönünden senin H Z Ebu Bekir'den daha üstün olduğun izlenimini bıraktı. İşte bu yanlış düşünceyi zihinlerden silmek için müdahale ettim. Halbuki sen fazilet yönünden H Z Ebu Bekir'in yarısı kadarsın. H Z Ömer, R. A. Sağ parantez, neden? Sahabi, orduya yardım ediniz. Emri peygamberi karşısında sen servetinin yarısını getirmiştin. H Z Ebu Bekir ise servetinin tamamını getirmiş ve ashabın gözlerini yaşartmıştı. Bunun üzerine H Z Ömer, R. A. O zattan özür dileyip dua istedi ve onu serbest bıraktı. Böyle konuşan valiyi ise hem